Ben gördüm, hemen ben kapı kapattım. Polis çağırıyor.
Ne istedi sizden?
on lira beş lira para istiyor.
Elinde ne vardı?
Bıçak var orada.
Nijerya'dan geldi, İstanbul'da berber dükkanı açtı. Bıçaklı gaspçı ona adeta kabusu yaşattı.
Herkes öleceksin. Ben çok korktum. Çünkü bu çocuk ne istiyor? Ben hiç anlamadım. Ne istiyor? Çünkü komşum var burada. Neden o da gitmiyor? Neden benim dükkan geliyor?
Nijerya uyruklu Olalekan Samuel on bir yıl önce Türkiye'ye geldi. Şişli'de işte bu berber dükkanını işletiyor. Dün gece üç kişi onun kapısını çaldı, kapıyı açtı ancak o üç kişinin arasından bir kişi bıçaklıydı ve Olalekan Samuel'den bıçak zoruyla para istedi.
Bıçak var orada. Böyle söyle herkes öleceksin. Herkes öleceksin. Böyle, böyle yaptın. on lira beş lira para istiyor.
Olalekan Samuel'in polisi aramasıyla olay yerine kısa sürede Şişli İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler geldi ve o gaspçı kıskıvrak gözaltına alındı.
Türk polis çok iyi çalışıyor. Benim ülkem böyle erken falan gelmeyecek. Ama Türk polis hemen geldi burada. Ben çok mutlu.
Bu gasp girişimi Olalekan Samuel'in başına gelen ilk olay değildi. Bundan altı ay önce de yine bıçaklı gaspçılar onun dükkanının önüne geldi ve kapıyı kırarak içeri girip ondan para istedi.
Olalekan Samuel altı ayda iki kere kapısına dayanan gaspçılardan şikayet etti. Neden ben diye dertlendi.
Ben ekmek parası için ben burada çalışıyorum. İşim var, çocuk var ama hep problem geliyor. Ne istiyor ben hiç anlamıyorum.
Ona kabusu yaşatan bıçaklı gaspçıysa adliyeye sevk.